Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Üveyde, bugün Minecraft'ın birinci bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde arkadaşlar ev yapmayı düşünüyorum. O yüzden bölüm uzun olursa sinirlenmeyin arkadaşlar. Neyse, videoya fazla oha fazla şey yapmadan önce bir videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya bir like gelirse ikinci bölüm geliyor. Oyun o kadar kasmaz lan genelde. Neyse, evi bu tahtalardan yapacağız zaten. Kas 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 kas. Telefonun donduğuna bakmayın. Normalde bu kadar donmaz. Niye şimdi o kadar donuyor hiç bilmiyorum. Neyse hadi. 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 Bir stek odun yeter. Bence bir stek odun yeter. Bu maç, yani bu bölüm azıcık donmayı kabulleneceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Bu arada koyunu ben de gördüm. Sen niye koyunu öldürmüyorsun diye demeyin. Ben de gördüm. Kır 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 kır. Arkadaşlar bu arada bu, bu videodan sonra hemen P U B G videosu çekeceğim ben zaten. O yüzden o video bu video indirildikten iki dakika yok hemen olacak. Ya bu video yüklenirken P U B G videosu çekeceğim için ya bugün ben baya baya video çekmek istiyorum. Ya beş tane çekeceğim bugün. Ulan bomba verseniz daha daha iyi patlar ya. Lan bir saattir kazıyorum. Ben başka ağaca mı geç, geçtim yoksa bu hala aynı ağaç mı? Hayır lan, bu başka ağaç. Neyse. Kır lan şurayı da, kır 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 kır. Köy bulursak yine ev yapacağız ama eve daha iyi yapacağız köy olunca. Çünkü köyden de yağmalama yapacağım. Kır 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 kır. Arkadaşlar bu arada arkadan bir video sesi duyuyorsanız şu an video izlerken bu videoyu çekiyorum zaten. O videoyu izlerken dedim ki ben niye video çekmiyorum dedim. O videosu çekiyorum. Bu kadar. O kadar da donmazsın be kardeşim. Telefonu eski sanmayın bu arada. İyi bir telefon da. Şimdi niye öyle donuyorsa bilmiyorum. Bilemedim. Ulan bir bombam eksik he.
Hayır. Hayır. Ha iyi. Hemen şunu yap. Ee, nanay.
Bir dilim karpuz yeme rekorunu ben kırdım. Karpuz yedi ülkeyi helal olsun. Yani gurur duyuyorum.
Neyse şunu yap da bir balta daha yap.
on beş saniyeden aşağı
Çünkü baya baya ben ev yapacağım bu bölümde. Bu bölüm bu ev.
on beş saniye
Bana ne arkadaş ev. <laughs> Ben ev diye kafaya taktım.
Nereden mi biliyoruz? Bizzat gidip Guinness Rekorlar kitabının sayfasından videoyu aldım, izledim ve bu videodan meydan okuyorum. Deneyelim mi? Deneyelim. Bu sadece burada bir, üç, dört, beş,
Ağaç kazma kısmı azıcık sıkıntı yani. Neydi lan öyle? Sıkıcı olabilir, o yüzden geçmek isterseniz geçin.
aynı anda.
Hadi kır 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 kır.
Gitti, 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 gitti. Bitti, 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 bitti.
Oha, neyin sesi lan bu? Yoksa altında şu an şey mi var? Antik şehir.
Seni kazanacak.
One billion zillion jillion dillion quadrillion times later.
Çüş. İzlediğim videoda adam zaman saydı. Onu duydunuz mu duymadınız mı bilmiyorum ama. Adam dünyadaki sayıyı yazdı lan. Hadi hadi. Bir istek olacak lan. Ev yapacağız dedik lan alt tarafı. Haydi haydi. Lan hadi. Hadi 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 hadi. Lan ben şimdi anladım oyunun neden donduğunu.
Göremiyorum ki, benim kulaklarım çok...
Bu telefonun dayandığı kadar şeye çıkarttım. Chunk. Neydi adı?
Oğlum soruyor bak güzel. Hadi koçum.
Bu.
O adam neler yapmış hadi. Hadi.
Önerilen sekiz.
Yaparsın ha. Çok sikeyim yapsan yaparsın.
Tamam. E şimdi nasıl? Buradan çık.
on üç saniye.
Heh, bir oyun donmuyor artık. Chunk'ı on üç on iki yapmışım. Sana da oyun neden donuyor? E öyle yaparsan donar tabi. <laughs>
Niye durup maske yapıyorsun? Bir şey olmaz. Birisi antrenman yaparsa kıracak bir şey var. O halde bir diğer rekorda bir yapmaya geçiyorum.
Ya gel daha çok düşür ya.
Kırdı. Bir saniye rekorda kırdı.
Video.
Amerikalı rekortmen var. seksen tane vuruşu bir dakikada.
Abi yedi yap gitsin.
Saniyede bir nokta üç. Hesaplamalı gel izleyecek
Oh be, artık bakın normalde böyle oynanıyor.
Var.
Ama en sona çekmişim. Bir de şimdi hatırlıyorum. Yani asıl sıkıntı da burada. Arkadaşlar ben ne yapacağım biliyor musunuz?
otuz iki tanesini şeye harcayacağım. Blok yapmaya. Ama ilk önce azıcık bir bekleyeceksiniz ki düz ağaçsız bir alan bulayım. Yoksa böyle iş olmaz. Dur lan be, ben niye zorluyorum ki? Bu haritanın en sonuna git, düzdür inşallah.
Ama üzerine ben bir ilk defa
Hay az da... Demiri görüyorsunuz değil mi?
ilk olmak için elli tane
Tabii ben onu almadan durur muyum? Tabii hayatta duramam.
rekor hakkında yapamadım hocam, başaramadım.
Oha, her yerde demir var.
Olmuş olabiliriz.
Hem de bayağı abi.
Bu videoda iki tane rekorumuz var. Rekor denemelerimiz bitti. Helal olsun be. Bugün sonuna geldik.
Abi ilk önce bir üç tane taş kaz da. Bir şey yap.
Videomuzu hoşunuza gitmiştir.
Taş kazma.
Çok keyif alıyorum ben de.
Yani hemen şey yapıyorum şu an.
Şey de açalım. Böyle bir şey de var. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız aşağıda like atmayı
Abi al şunu. Aslında bu oyunu insan neden bitiriyor biliyor musunuz?
istediğiniz başka aşağıda yorumları
Speedrun yapmak için. Ya speedrun yapmayacaksanız oyunu direkt bitirmeyin daha iyi.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Çünkü güzel güzel eğleniyorsun. Niye bitireceksin oyunu? <laughs> Değil mi? Bir zahmet.
Selamünaleyküm.
İkide bir demir lan.
Arkadaşlar ben Muhammed, ben de Musa. Ben de Faruk. Faruk.
<laughs> Abi girecek yer mi yok? Neyse şunu kaz, şunu kaz, ne bileyim. Oh. Yarım stekle çıkacağım belli ya. Çünkü kuzenim bizdeyken her zaman diyordu ki ya sen nasıl şanslısın. Ben ona diyorum ki lan sus sus, nazar değecek şimdi.
Çok fazla iyilikler geldi.
Tövbe tövbe de.
Olabilir.
Hadi hadi. Hele bunun arkasından da bir tane çıksın yeter yani. Abim sen şuraya bir...
Bu kağıdı üzerlerinde
Aşağı mı düşenler var, bana mı öyle geliyor?
bunları ki biz rastgele
Neyse ya, burada kalmaya ne gerek var. Hemen çık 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 çık. Zaten bir kere bir yere girdim diye iki saat boyunca çıkamadım.
şimdi ilk yiyeceğimiz geldi.
Ya bir dakika. Heh be ne güzel. Al sana. Abi şurayı da kır. Şurayı da şurayı da şurayı da şurayı da şurayı da. Şuradan sonra devam.
Oh be. Allah'ım. Oh. Suya tutturmasaydım o kadar tatlı ölüşü olacaktı ki. Dur lan. Burada çok demir var. Allahu Ekber. Kaç demirim oldu? Oha on beş. Mükemmel. Ev yapacağız dedik. Demir set yapacağız day. Bunlar sadece nasıl oldu biliyor musunuz? Ev yapacağım dediğim için. Demeseydim bunlardan hiçbiri yaşanmazdı. Abi bir dakika. Lan inek o kadar salak ki. Çık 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 çık. Arkadaşlar gerçekten ya ben buradan çıktığımda yarım stek yoksa üzüleceğim. Çünkü bayağı var. Kim bilir belki bir stekle çıkarım. Bir dakika bir dakika ben bir ev hazırlıkları için. Oha lan ilk bölümden demir set yapıyorsam. Eyuh. Acaba videoyu bir YouTuber'ın şeyine atsam İzler mi? Ya dur izlemesini boş ver. Beğenir mi? Ne yapayım mı diyecek yoksa beğenecek mi? Ben onu merak ediyorum. Demir nerede lan bir? Heh burada. Heh çıktık. Al. Al. Kaç oldu? Oho. Bayağı var lan. <laughs> Kuzenime ben bu videoyu atacağım. Kesin atacağım. Videonun sonunda şeye bakacağım bir. Şimdi bir toplayayım toplayayım toplayayım. En sonunda bakacağım kaç tane oldu diye. Allah. Çok güzel düştük. Oho artık üzülmeye gerek yok. Zaten kendime bir şey yapacaksam, yani full demir set yapacaksam şey lazım bana olacak.
Şu an Babçi'nin üç parmaklı hali gibi oynuyorum. Hayır lan, üç parmaklı değil ki bu. dört değil miydi? Bir yere bakıyorum daha çok demir buluyorum. Şans. Allah. Abi ben bir yerde çok demir gördüm de neresi orası? Orası ama oraya gitmeyeceğim. M L G yapacağım derken ölürüm, sağ ol. Bu kadar demir yeter arkadaşlar. Bu bölüm bu kadar demir yeter. Çünkü gerçekten yeter. Oh. Altıma sıçtım lan. Öleceğim diye öyle bir stres yaptım ki. Bu arada gerçekten bu kadar şeyden sonra ölmek insana ben hile açacağım lan dettirir yani. Ve bu bölüm buradan çıkmayayım ben. Uy, balıklama. <laughs> Çok iyi düştüm. O kadar iyi düştüm ki tadından yenmez ya. E şimdi Nether hazırlığı lan bu direkt. Bak azıcık oraya gittim mi lava kadar gidiyorum. Yani hakkı rahmetime kavuşuyor. Lan hayır. Hayır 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 hayır. Cayır cayır yanacağım lan ben burada. Oh be. Gel lan be şimdi. Oha. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi demiri? Damar lan o. Damar bildiğiniz. Evet, zeka. Benden beklenen maksimum şey bu zaten. Ya bütün sırrımızı bozdum. Ya bir dakika ya. Bu arada demirlerden biri. Abi hepsini kullan. Şunları da, çünkü şunlar bir stektekiler gibi sayılmıyor. Sen yukarı. Ya Muhsin, şaşırımızı bozdun.
Bir koyamadım be sende. Koyu meşe kalaslar. Oha oha oha. Abim sen gel şuraya bir birkaç tane blok yap da demircikler düşmesin. Diye tabii. Lan demir değilse niye uğraşayım ki? Altını ben pek sevmem zaten. Yani altın kullanmayı sevmiyorum. Ya bana ne pil gücünü, ne yapayım? Video çekmem lazım ama. Bu arada hani video çekimi bitecek ya birazdan. Yani az kaldı ya. Ya hadi yanımdan ya kaybol. Heh. İnadıma her şey yapılır lan şimdi. Kas kas. Kas. Kabulleneceğiz artık. Yanımda hayvan kadar lav var ama bana bulaşırsa ben bu arada bayağı bir öldüm. Oh, iyi ki buraya düşüyorsunuz. Oraya düşmeseler ben kalp krizi geçireceğim. Kır abi, kır abi. Kır. Düşünsenize bir de bir bakıyormuşum bistek. <laughs> Harika olmaz mı? Hayali bile. Oha. Yaklaştım lan bistek yapmaya. Kırmadın ki burayı salak. Bir dakika, bu bölümün amacı ev yapmaktı ya. Ev yapana kadar videoyu durdurmuyorum. Ne yapıyormuş? Çık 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 abisi, çık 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 çık. Salak. Lan çık. Hayır hayır, hasar alma, düşme. Bir güzel dayak yersin çünkü şimdi bir.
Ve buluşma Geldi. TikTok hayatlarının yeni
Aman tanrım.
Neler yapıyoruz? TikTok hayatlarının
Derken Allah diyorum bu arada, yani yanlış bir şey anlamayın siz de.
Hangileri doğru hangileri yanlış?
Hey, buradan çıkış ölmemek gibi ya.
Takip. Hala abone olmuyor. Aşağıdan abone ol. Aşağıdan abone olun.
Arkadaşlar inşallah telif yemem, dua edin çünkü çok saçma olur.
Gelmezse ve bizi Instagram adresimizden takip etmeyi unutmayın.
iki, üç, dört.
Sizleri çok seviyoruz. A S M'ye gelecek. Şimdi görmüş olduğunuz gibi kalemiyle kaşığa böyle balık deseni çizdi.
Abim sen otuz iki bırakana kadar yap.
Suya batırdı ve suyun yüzeyine Kaldı. Çok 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 tatlış değil mi ya böyle? Böyle
Heh, gel şimdi ev yapacak kadar yap.
çizeceğim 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 böyle. Suyun üstü küçük küçük balıkçıklar.
dört, sekiz, on altı, bir dört daha ek.
O halde ben denemeye geçelim. Geç.
yirmi.
Eğer ki bu TikTok eğer bir
İyi be, yirmi kalana kadar kullan.
gerçek. Şimdi ekipmanlarımızı getirdik. Evet. Görmüş olduğunuz gibi elimizde bir tahta kalemi, bir kaşık,
Gel şimdi buranın en sonuna git.
bir kaşık, bir de
Bu arada video bitince şarja takacağım ha. Telefon için üzülmeyin.
küçük balık, küçük balık, kuyruğun nerede?
Sana ne ne sana ne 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 ne.
Galiba şimdi oluyor mu Musa?
Benim evimi yapmaktan tek yani hayır diyemeyeceğim yer neresi biliyor musunuz?
Bak olduğu gibi. Bak içi, içi oyun.
Taşlık bir kıyı. Hem de bayağı yüksek olması lazım.
Ben gittim.
Olmazsa neresi kıyı ya? Kıyı zaten. Yani yüksek olmazsa neresi kıyı? Şarjım e, mükemmel. Parlaklığı azıcık kısalım. Parlaklık gerektiren bir şey yok zaten.
Ne yapıyorsun sen oyun
Buralar kum ya. Buraya yerleşmeyeceğim.
Kepçe çizeceğiz.
Çünkü kumda bu sesler beni çok gıcık ediyor.
Abi niye olmuyor, ben çıldıracağım ya. Böyle su içeceğim galiba burada. Başım nerede?
Ya acaba ya bambudan nasıl şey yapacağım ben bir türlü bilemedim.
Lan bu ne?
Ha, hadi la. Oha.
Oluyor. Çok iyi. Çok güzel. Oluyor.
Bu arada bundan harita çıkarsa harita hari, hazine haritası diye onu ikinci bölüm sizinle birlikte şey yapacağız.
Yani. Gördüğünüz gibi
Heh, geliyoruz, geldik.
Alıştırmaya gerek, alıştırmaya gerek yok.
Ölmezsem tabii.
Şimdi bir diğer TikTok aciliyetine geçelim Musa Bey. Geçelim. Geçelim. Selamünaleyküm.
Sandık yok mu lan? Düşeceğim ama.
Şey var ya, marshmallow. Onu mikrodalga yapmış, böyle kocaman bir şey olmuş. Hemen, hemen geçiyorum. Hemen, hemen. Geç hadi geç. Evet, marshmallow'umuz burada. Hemen açalım. Açtık. Bir tane bir tane göz altı. Hemen kapağını çıkartalım usta.
Evet. Benim bana bir saniye eğer on saniye olursa
Clash Royale bölümü istiyorsanız
iki, bir,
yorumlara kılıç şeyi koyun. Kılıç emojisi. Ha, bu arada çok iyi oynamıyorum. Bence koymayın. Çünkü oyun zorlaşmaya başladı ve benim taktiğim hiç... Ben taktik kullanmam arkadaşlar. Çünkü taktiğim yok benim. Bir türlü taktik yapamıyorum. Niye? Allah bilir vallahi.
Evet. Ya.
Ulan Allah'tan çok kolay oynuyorum.
Kanka bir şey diyeceğim ki.
Oynamasam bitecektim ya şimdi.
Dünyanın en acı
Yemeğim de yok zaten. Ana çöl biyomu. İnşallah tapınak bulurum.
Çok kötü ya.
Derken çöl diye bir şey kalmadı. Bitti.
Deney de başarılıydı.
Benim duamı duyduğu yok arkadaşlar. Boş verin, biz hemen bitelim demiş.
Böyle yavaş yapma işte.
Bir kere aslında kuzenimle oldu ya böyle bir şey. Ha, tapınak bulduk. Hem de iki kez. Evet, bazen aynı tapınağa beş kez girmelere yaşandı ama. Hadi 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 hadi.
Böyle dibi mi çıktı orada?
Hadi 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 hadi.
Nasıl yiyor? Nasıl yiyor?
Niye koyun kesmiyorsun diyeceksiniz.
Olamaz. Oğlum çok güzel gözüküyor ya.
Canım istemiyor.
Cidden aşırı güzel gözüküyor. Böyle jöle gibi ha. Ben bunun olduğuna inanmıyorum.
Batık gemi mi lan o?
İnanmıyorum ya.
Ha yok lan, batık değil.
Hadi yemeğe geçelim hadi.
Ama yine de öyle bir şey benzer yani.
Araba için nakavt yapacağımızı söylemedi. Biz kafasına göre bir iki saat yapınca daha iyi. Nakavt yapınca daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet. Cidden şekerli bir şey ya. Belki oldukça katılaşır. Boşaltacağız. Boşaltacağım bu arada. Bak çok yani.
İkinci şarj bitti uyarısını verene kadar oynayacağım ben. Yani bir yedi dakika daha oynayabilirim.
Ne güzellikler yaratmış ya. Utanıyorum.
<gasps> Çöl.
Tamam yeter bu kadar, yeter bu kadar.
Abi şartım var. Evi yapayım öyle gideyim.
Al bir bak bak bak. Bak balık tutan parmağına varmış. Hı. Gördün mü? Tuttum. Sen de tut. Ben de balık tuttum. Nereye güzellik şakalar yapıyor bu?
Ev yapılacak düz bir yer. Allah'ın izniyle tabii.
Göndereceğiz. Var ya.
Düz değil.
I Q yüksekler şu an bu videonun I Q'su yükseldi bak.
Artık düz.
Bunu ters döndüreceğiz. Bu şekilde
Arkadaşlar şu an farkındaysanız köyü yağmalamamak için kendimi zar zor tutuyorum.
Ciddi söylüyorum, helal olsun.
Şimdi balımız dolapta bir iki saate yakın durdu.
Şimdi bakın.
Şimdi açıp bakalım.
sekize beş, sekize altı yapacağım.
İnşallah güzel gözüküyor.
bir, iki, üç, dört.
Bir ümit var sanki. Böyle olmuş.
bir, iki, üç,
Evet, bastırıyorum. Bastır.
dört, beş, altı, yedi,
Hadi. Olmuş.
sekiz, dokuz, on.
Olmuş. Oldu. Gel bakayım. Bakayım o kadın gibi mi olacak?
İyi lan, on tane yeter. bir, iki, üç, dört.
Harbi mi? Çok güzel. Bak tadına.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Pişmiş çocuklara böyle bal yedirirsin ha.
altıya on dedik. sekiz bile yetme. bir, iki, üç, dört.
Gibi ya. Ballı jelibon gibi ama değil de. Ya böyle hani dondurmalı bal yiyormuşum gibi. Ha, baksana bana ne güzel çıkıyor bak bak.
Ta orada. Ben de buradayım.
Harbiden de ablasının yaptığı gibi oldu.
üç, dört.
Ha. Başarılı. Evet. Bir tane de şunun üzerine dezenfektan.
Oh.
Kayboldu lan.
Gel şimdi.
Birisi inanmadı gibi.
bir, iki, üç, dört.
Demiyor.
dört var burada.
Yok oluyor baksana.
beş. bir, iki, üç,
Şimdi artık Musa'nın en sevdiği şeylerden birisi dezenfektan. Her eve geldiğinde sanki abdest alırcasına böyle döküyor.
dört.
Eğer bu olursa direkt eski
لا بسكر.